Sevgili dostlar merhaba. Sizlerden gelen e, teveccüh dolu güzel mesajlarınız üzerine bir video çekmeyi e, ve hasbihal etmeyi e, uygun gördüm. Bunu da evimin kütüphanesinden sizlerde imrenti ve özenti oluşturma e, adına e, bir ilham verme adına e, faydalı olur diye evimin kütüphanesinden bir kö- köşesinden e, seslenmek istedim. E, sohbetime e, küçük bir hikayeyle başlamak istiyorum. Harun Reşit e, bir gün e, Mecnun'u çöllere düşüren, e, derbeder eden, onu helak eden Leyla'yı merak etmiş e, ve demiş ki bana demiş Leyla'yı getirin. Kim demiş bilmek istiyorum Mecnun'u böyle çöllere düşüren, aşkından gözünü kör eden kim demiş Leyla, nasıl bir kadındır? Tabii e, sultanın emrine uyan askerler gidip Leyla'yı hemen apar topar getirmişler. Sultan bakmış, kapkara kuru bir kız. Bu mu ya demiş, Mecnun'u e, çöllere düşüren, helak eden kadın. Bu kapkara kuru bir şey demiş. Leyla usulca sokulmuş Harun Reşit'e ve demiş ki sultanım sizde Mecnun'un gözleri yok ki, eğer beni Mecnun, bana Mecnun gibi baksaydınız ben de kim bilir neler neler görürdünüz. Yani sevgili dostlar, hayat e, bakmakla e, gerçekten görebilmek e, arasındaki ayrıntıda gizlidir. E, gördüğümüzü, baktığımızı, duyduğumuzu e, anlamak adına e, daha çok okumalıyız, e, daha çok düşünmeliyiz, e, daha çok araştırmalıyız, daha çok emek vermeliyiz. E, ben e, gördüğünüz üzere iyiyim. E, bir aydır ücretli izindeyim, evdeyiz. E, ne zaman çağrılırsa, çağrılırsak işimize e, döneceğiz. E, zor zamanlardan geçiyoruz. Bu zaman zarfında bir sürü vatandaşımız yaşamını kaybetti. E, Allah'tan e, rahmet diliyorum, sabır, e, yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. E, sağlık çalışanlarımıza e, gerçekten e, Allah güç kuvvet versin. Çok büyük bir özveriyle çalışıyorlar. E, onun dışında yarışlar hakkında e, biraz sizlere aydınlatayım. E, Türkiye Jokey Kulübü ve Genel Sekreterinin basında yaptığı açıklamalar var. Devleti ikna etmek üzere olduklarını ben anlıyorum. Şöyle ki devletin her ay üç yüz milyon lira bir zararı var yarışların yapılmamasından dolayı ve özel e, ilaveten atçılık sektörünün çok daha uzun bir tatili süreyi kaldıramayacağını, bir çöküşe geçebileceğini, e, alınan tedbirlerle hipodromlarda e, hiçbir vakanın görülmemesi ve sürekli atların antrenmanda olması e, gibi elimizi güçlendiren doneler e, sebebiyle yarışların ben Mayıs ayının ilk haftası gibi başlayabileceğini düşünüyorum. Çoğu gitti, azı kaldı.
E, yeniden e, bizler e, umutlarımızı e, koşturacağız. Umuda kement atmayı sürdüreceğiz. Siz değerli yarışseverlerin karşısına yeniden e, geçeceğiz. Yeniden çıkacağız. E, hayat devam edecek. E, bu zaman zarfı içerisinde ben inanıyorum ki, biliyorum ki e, kötü şeyler de oldu. Çoğumuz, birçoğumuz işimizi kaybetti. Birçoğumuz e, ücretsiz izne çıktı, e, kazancı düştü. E, ama e, her zaman insanoğlu e, doğaya uyum yetisiyle besin zincirinin en üst seviyesine çıkmıştır ve dünyaya, belki de evrene, kainata e, hakim olmuştur, olacaktır. E, dolayısıyla e, her zaman e, e, muhtaç olduğumuz kudretin Atatürk'ün söylediği gibi e, damarlarımızdaki asil kanda mevcut olduğunu unutmayalım. E, yeter ki çaba sarf edelim, üzerine düşünelim, ne yapabiliriz, e, stratejiler geliştirelim. Hiçbir zaman karamsarlığa e, teslim olmayalım arkadaşlar. Herkesin bir yapabileceği e, bir şeyler vardır mutlaka. E, karanlık çekildiğinde ve aydınlık e, tekrar başladığında, yani salgın bittiği zaman hasarı hep birlikte göreceğiz ve e, birçok insana da e, e, birilerinin devri kapanacak, birilerinin devri başlayacak. E, hayat böyledir arkadaşlar. E, dolayısıyla fazla da bir şey söylemek istemiyorum bu konu hakkında. Sizler kadar bizler de endişeliyiz ama e, umutsuz değiliz. Ben e, e, bu mikrobun yüzde seksenimizi zaten teğet geçtiğini, birçoğumuzun bunu hissetmediğini bile e, zaten doktorlar da söylüyor, biliyoruz. Ama yüzde yirmilik kesim işte hastalanıyor. E, bir kısmı e, bunu ağır yaşıyor, bir kısmı hayatını kaybediyor. Bu doğanın maalesef e, kanunu. E, umarım en kısa sürede e, devletimizin de milletimizin işbirliğiyle e, bu salgın çok kısa bir süre içerisinde bu salgın e, musibetini de e, başımızdan def edeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla ben fazla da e, uzatmak istemiyorum. Sizlerin korkularını, sizlerin üzüntülerini e, yürekten paylaşıyorum ama korkunun ecele faydası yok. Korkumuz derken can, canımızdan değil, biz belli bir yaşa gelmiş insanlar olarak e, sadece e, çoluk çocuğumuz için, halkımız için, milletimiz için korkarız. Yoksa e, biz e, hayattan alabildiğimiz kadar murad aldık zaten. E, inanın geride fazla da e, muhafaza edeceğimiz bir geçmişimiz var. Onun korkusu var. E, ama e, çok kısa bir süre içerisinde her şey yoluna girecek arkadaşlar. Ben fazla da uzatmak istemiyorum. Yine bir öyküyle başladık. Yine bir öyküyle bitirelim. E, bir gün bir derviş E, yanında çırağıyla bir köyün yanından geçiyormuş. Bakmışlar ki derviş demiş ki, evlat demiş, ben şurada incir ağacının altında bir dinleneyim. Sen de git şu köyün e, çeşmesinden e, suyumuzu doldur da gel, yolumuza revan olalım. E, çırak koştura koştura çeşmeye gitmiş. Çeşmede beklerken köyün güzel kızlarından birine e, gönlünü kaptırmış. Kızın suyu dolduktan sonra peşine düşmüş. E, kız e, belli bir süre sonra rahatsız olmuş takipten ve demiş ki git beni babandan iste demiş. Belli ki kız da gönül vermiş e, delikanlıya. E, kız gitmiş, e, e, oğlan gitmiş kızın babasına, kızı istemiş. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınıza talibim demiş. E, hikayeyi uzatmamak adına kısa kısa geçeceğim. E, kızın babası da e, şöyle bir çocuğu gözden geçirip bakmış ki temiz yüzlü, yani iyi birine benziyor. Verdim gitti demiş. E, düğün olmuş, seyran olmuş, gel zaman git zaman çocukları olmuş. E, aradan belli bir zaman geçmiş. Önce kayınpederi ölmüş, e, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Sonrasında e, kayınvalidesi derken gel zaman git zaman e, çocuklar büyümüş ve çocuklar e, şehire çalışmaya, rızklarını aramak için babalarından destur istemişler ve onlar da birer birer gitmişler. E, belli bir süre sonra da evlendiği hanımı e, vefat etmiş. Kendi başına, yalnız başına kalan delikanlı, aa demiş, ben demiş efendiye su götürecektim demiş ve elindeki maşrafayla incir ağacı altındaki e, efendisine koşmuş. Efendi çırağı görmüş. Nerede kaldın evladım demiş. Az kalsın ben de gidecektim. Evet arkadaşlar, bu hikayedeki e, ihtiyar bizim özbenliğimizdir. Gerçek kimliğimizdir. Unuttuğumuz, e, esirgediğimiz, ihmal ettiğimiz özbenliğimizdir. Çeşmelerse, çeşmelerdeki güzellerse e, bazen gereksiz yere e, peşinde koştuğumuz, e, yaşanılması gereken, bir nebze de yaşanılması gereken şeylerdir. Dolayısıyla çeşmelerde çeşmeleri e, görelim, çeşmede güzelleri görelim, seyredelim, hayatın özünü yaşayalım. Ama incir ağacının altındaki o ihtiyarı unutmayalım, hayatın özünü unutmayalım e, diyorum ve sözlerime burada son veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.